Hocam öncelikle hoş geldiniz. Son dönemlerde çok fazla tartışılan İttihat ve Terakki üzerine birazcık tartışmalarda bulunacağız. Sizlere merak edilen soruları ileteceğim. Sizi daha iyi yakından tanımak adına kendinizi tanıtabilir misiniz?
Öncelikle merhaba. İsmim Mehmet Batuhan, soyadım Zorlu. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi e, tarih mezunuyum. Lisansı, yüksek lisansı orada yaptık. E, İttihat Terakki üzerine nacizane çalışmalarımız var. E, yakın çağ tarihi üzerine, Osmanlı askeri tarihi üzerine çalışmalarım devam ediyor.
Anladım hocam. Yakın bir çağda, yakın bir dönemde bir kitap yazdınız. Aslında bilinmeyenleri, daha fazla detayları öğrenmek isteyenler için bir kaynak oldu bu. Kitabınızın ortaya çıkış süreci nasıl başladı? Hangi soruların cevabını aradınız?
Şimdi İttihat Terakki deyince e, bir durmak gerekiyor. Şöyle durmak gerekiyor. Ben lisans yıllarımdan önce İttihat Terakki'ye mesafeli, daha doğrusu menkıbe tarihçiliği üzerine kurulu bir İttihat Terakki biliyordum. E, Sayın Hocam Profesör Doktor Hasip Saygılı e, akademik anlamda İttihat Terakki'nin ne olduğunu, İttihatçılığın ne olduğunu öğretti bize. Allah razı olsun ondan. Lisans yıllarımda İttihat Terakki ile e, haşir neşir, içli dışlı olduk. E, ondan sonra yanlış bilinen İttihatçılık, yanlış bilinen İttihat Terakki, yanlış bilinen Enver Paşa, Talat Paşa üzerine sorular bir fiil çıktı. Bunları tabii cevaplamak gerekiyordu. Lisansüstü öğrenciler çok daha iyi anlayacaktır şu diyeceğimi. Tez konusu seçmek çok zor. Ben de yüksek lisans tezimin kitaplaşmış halidir zaten. Balkanlardan İktidar, İttihat ve Terakki Cemiyeti. Şimdi Osmanlı'nın son on yılını bir fiil İttihat Terakki'nin yönettiğine yönelik söylemler var. Bunu çürütmek adına, kesintisiz bir İttihat Terakki iktidarının olmadığı adına böyle bir konuyu ele almak istedim.
Anladım hocam. Peki İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kuruluş süreci hakkında ne söyleyebilirsiniz ve nasıl bir ortamda ortaya çıkmıştır?
Şimdi İttihat Terakki'nin kuruluş sürecini e, yorumlamak için, değerlendirmek için öncelikle Osmanlı'nın son yüzyıllarını analiz etmek gerekir. Şimdi bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile dünyaya milliyetçilik fikir akımı e, yayılmıştır. Bu durum sonucunda da imparatorluklar parçalanma sürecine girdiği gibi ulus devletlerin de kuruluş süreci hızlanmıştır. Şimdi imparatorluklar parçalanma süreci hızlanıyor, ulus devletlerin kuruluş süreci hızlanıyor. Tabii e, Osmanlı'yı da yüzyıllardır ayakta tutan üç dört önemli unsur var. Bunların bir millet sistemidir. Müslüman ve gayrimüslim olarak teba ikiye ayrılır. E, millet sisteminin felç olmasıyla da artık Osmanlı tebaası kendisini Ortodoks veya Katolik olarak tanımlamıyor. Kendisini Sırp veya Rum olarak tanımlıyor. Tabii Müslüman ahaliye baktığımız zaman orada da benzer bir durum var. Orada da Arap, Türk ve Arnavut olarak vatandaş kendini tanımlamaya başlayınca e, millet sistemi felç olmuş oluyor tabii. on dokuz ve yirminci yüzyıla baktığımız zaman imparatorluk için bir var olma mücadelesidir. İşte İttihat Terakki böyle bir ortamda ortaya çıkmış. Tabii ihtilal sonucu, Fransız ihtilali sonucu hürriyet söylemleriyle teşkilatlanan cemiyetler ve dernekler de kurulunca İttihat Terakki'nin kurulması için bir ortam hazırlanmış oluyor. Tabii Sultan ikinci. Abdülhamit'ten bahsetmeden geçemeyiz bu konuyu. ikinci. Abdülhamit marifperver, iyi bir siyasetçi, iyi bir devlet adamıdır. Fakat mutlak yönetim sergileyen bir padişahtır. Öğrencileri de eğitim alması için yurt dışına gönderir. Şimdi yurt dışına eğitim almaya giden bu öğrenciler ülkede, gittikleri ülkelerde serbest tartışma ortamları, ondan sonra sansürün olmadığını görünce tekrar payitahta döndükleri zaman e, hafiyeliğin ve sansürün olduğu bir ortamı kabul etmek istememişlerdir. İşte bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde e, Osmanlı Devleti'nin tek tıp eğitimi veren e, Mektebi Tıbbiye'de İttihat ve Terakki kurulmuştur. Kuruluş amacı iki esas üzerindedir. Bir, ikinci Abdülhamit muhalifliği. İki, doksan üç Harbi sonrası kapatılan meclisi yeniden açmak. Tabii şimdi e, şuna da değinmeden olmayacak. Sen İttihat Terakki ne deyince e, İttihat Terakki açıklamak zor bir şeydir. Muhittin Birgen e, bir gün Talat Paşa'nın yanına girmiş. Demiş, paşam nedir bu İttihat Terakki, açıkla bana. Talat Paşa da e, mütevazi bir cevap vermiş. Cemiyetin lideridir. Vallahi ben de ne olduğunu bilmiyorum da idare etmesi çok müşkül bir şey demiş. <laughs> Şimdi cemiyetin lideri bunu dedikten sonra bizim İttihatçılık e, açıklaması biraz zor olacak ama İnşallah olmuştur diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Zaten genel anlamda İttihatçılık üzerine aslında tartışmaların en kapsamlı kısmı bu kuruluş döneminden hemen sonra yaşanan olaylar. Burada bir sorumuzu ekliyorum hemen. En merak edilen konulardan buna bağlı olarak en çok tartışılan olaylardan biri bin dokuz yüz sekiz tarihinde meclisin yeniden açılması cemiyet için nasıl bir zaferdi? Ya da bu bir zafer miydi hocam?
Şimdi evet, zaferdi tabii, kuşkusuz bir zaferdi cemiyet için. Şimdi İttihat Terakki incelerken üç başlıklı incelemek önemlidir. bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz sekiz arası meclisin yeniden açılması. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz arası tarih cemiyetin denetleme iktidarı ve tam anlamıyla iktidarı olması ve bin dokuz yüz on sekiz tarihinden sonra hayatta kalan İttihatçılar. Şimdi bin dokuz yüz sekiz inkılabı cemiyet için mutlak bir zaferdir tabii ki de. Çünkü e, Reval'de İngiliz kralı yedinci Edward ve Rus çarı ikinci Nikolay arasında görüşmeler yapılıyor Osmanlı topraklarını paylaşmak üzere. E, Resneli Niyazi Bey, Enver Bey, Eyüp Sabri Bey, e, Osmanlı toprakları parçalanıyor, padişah sessiz kalıyor gibi söylemlerle Rumeli'de ayaklanmıştır. E, bu ayaklanmalar sonucunda ikinci Abdülhamit Rumeli müfettişi e, umumisi Hüseyin Hilmi Paşa'ya bir telgraf çeker. Der ki, ahval nedir? Der. Burada cevap çok önemlidir. Zat-ı Hazreti Padişah'a arz edeyim ki bu, e, bu havalide benden başka herkes İttihat ve Terakki mensubudur der. Şimdi böyle teşkilatlanmış bir cemiyet için tabii ki de e, meclisi yeniden açmak zaten hedeflerinden biridir. Meclisi yeniden açmak cemiyetin. Kuşkusuz bir zaferdir. Tabii İttihatçılar bunu e, sağlamaya çalışırken şunu da belirtmek gerekir. Silah kullanmaktan geri durmamışlardır. Örneğin Enver Bey'in eniştesi Selanik Merkez Komutanı Kaymakam Nazım Bey vurulmuştur. Ferik Şemsi Paşa öldürülmüştür. Ardından Balkanların çeşitli vilayetlerinde cemiyet kendi başına meşrutiyeti ilan edince Sultan ikinci. Abdülhamit de mecburen İstanbul'da meşrutiyeti ilan etmek zorunda kalmıştır.
Bununla alakalı bir sorum var hemen. Osmanlı ile alakalı, özellikle Osmanlı'yı sevenlerin İttihat ve Terakki'nin vatan haini olduğuna dair tartışmaları sosyal medyada yankılanıyor.
Evet.
Yeni öğrenen kişiler de ekstradan şu soruyu soruyorlar. İttihatçılık, İttihat ve Terakki vatan haini midir? Yoksa çünkü ülkemizde ciddi anlamda darbe karşıtlığı da bulunuyor.
Evet.
Ve buna bağlı olarak Osmanlı Devleti'nde askeri darbeleri İttihat ve Terakki Cemiyeti ile başlatmak doğru mudur?
Şimdi toplum içerisindeki en yaygın yanlışlardan biri de İttihatçıları her konuda darbeyle anmak, darbe süreçlerini İttihat ve Terakki ile bağdaştırmak. Bu büyük bir yanlıştır. Çünkü cemiyetten önceki e, süreçlerde de ne yazık ki imparatorluk içerisinde askeri müdahaleleri görüyoruz biz. Örneğin Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ikinci Osman'ın biz Yeniçeri isyanı sonucu tahttan indirilip Yedikule zindanlarında katledildiğini biliyoruz ne yazık ki. dördüncü Murat döneminde dördüncü Murat yirmi sekiz yaşında vefat etmiştir. Bir on altı yıl kadar tahtta kalmıştır. Ama bu süre içerisinde en çok uğraştığı yine Yeniçeri Ocağı'dır. Çünkü gerek saray e, eşrafının, burayı düzeltelim Muhammed, gerek gerek devlet adamlarının, gerek e, Yeniçeri Ocağı'nın sürekli isyanlara dahil olduğunu görüyoruz biz. E tabi böyle bir süreçte dördüncü Murat'ın en çok uğraştığı şey de Yeniçeri Ocağı'ymıştır. Yine üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid reformlarını başlattığını, Nizam-ı Cedid ordusunu, modern tarzda, Avrupa'yı tarzı bir ordu kurduğunu görüyoruz. Fakat onun sonucu da yine ikinci Osman gibi olmuştur. Tahttan indirilmiş, ardından katledilmiştir. E, ardından ikinci Mahmut dönemine geliyoruz. Yeniçeriler hala kazan kaynatmaya devam ediyor. Vakayı Hayriye dediğimiz olayla Yeniçeri Ocağı'nı ikinci Mahmut kaldırır. Tabi burada Yeniçeri Ocaklı bakmak değil asıl mevzu. Asıl mevzu ne yazık ki askeri müdahalelere maruz kalmasının imparatorluğun cemiyetle başlamadığını görmek. Yani imparatorluk bundan önce de askeri müdahalelere maruz kalıyordu ne yazık ki. E tabi Sultan Abdülaziz dönemi Yeniçeri Ocağı kaldırıldı dedik ama Sultan Abdülaziz de yine bir darbe sonucu tahttan indirilmiş. Aynı şekilde e, Osmanlı'nın çeşitli dönemlerinde gördüğümüz bu darbeler ne yazık ki devlete ciddi ve büyük zararlar vermiştir. Fakat toplumun en büyük yanılgısı işte gerek modern anlamda gerek imparatorluğun direkt cemiyet üzerinden darbelerle okuması büyük bir yanlıştır.
Şimdi cemiyetle alakalı aslında biraz da e, durum bu noktaya getirdiğini belirtebiliyoruz.
Evet.
Ama şu konu da aslında merak ediliyor. Halaskâr Zâbitân grubu kimlerdi? Cemiyet ile neden çalıştılar? Çünkü bunlar da e, sonuç olarak sadece çatışma sözlü olarak değil, fiili olarak da bir çatışma olmuş. Bu anlamda bunun üzerine ne eklemek istersiniz?
Eyvallah. Şimdi Halaskâr Zâbitân grubu aslında ilk sorunun cevabı buradan da çıktı. Halaskâr Zâbitân grubu bizim direkt derdimiz, tasamız. <laughs> Kimdir bunlar? Niye İttihatçılarla çarpışıyorlar? Çünkü e, Sadece İttihat Terakki Cemiyeti, asker siyaset ilişkileri ama bir Hürriyet İtilaf Fırkası, bir Halaskar Zabıtan grubu dediğin gibi çok ele alınan çatışmalar değil. Şimdi ele aldığımız dönemde ordu siyaset ilişkileri iç içedir. E, Arnavutluk ve Manastır olayları yaşadığı sırada İttihatçılara karşı olan bir grup subay daha çıkıp ayaklanmışlardır. Bak buradaki benzerliği şeyden yakalayabilirsin. bin dokuz yüz sekizde, sekizde de aynısını İttihatçılar yapmıştı. Dağa çıkıp ikinci Abdülhamit'e karşı ayaklanmışlardı. Bu sefer İttihatçılara karşı ayaklanan bir grup var. Halaskar Zâbitân grubu. Tabii ne demek bu Halaskar Zâbitân grubu? Kurtarıcı subaylar demek. Kendilerini böyle tanımlamışlar. Ee, meclise ve mebuslara tehditvari mektuplar yolluyorlar. Hatta en sonunda silahlardan aldıkları cesaretle de bu subay grubu İttihat Terakki destekli Said Paşa kabinesini düşürürler. Küçük Said Paşa kabinesi düşer. Tabii e, ardından destek, destekledikleri Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın biz e, sadaret makamına getirildiğini e, görüyoruz. Tabii bunlar hızını kesememiş. Meclis Mebusan Reisi Halil Bey'e gönderdikleri tehdit mektupları var. Meclisi halkın iradesiyle seçilen meclisi Fındıklı Kulüp ve tiyatrosuna benzetiyorlar. Yani sonuç olarak İttihatçıların despot olduklarını iddia edip ardından Meşrutiyet dönemindeki ilk sivil askeri ittifakın sonucunda hükümet istifasının istediği ilk müdahaledir Halaskar Zâbitân grubu.
Hocam biraz Babı Ali meselesini aslında biraz anlattınız ama e, Babı Ali baskını bir darbe miydi? Çünkü her iki tarafında bazı olaylarda müdahaleleri bulunuyor. Babı Ali baskını bir darbe miydi? Siyaset üzerindeki etkisi neydi?
Şimdi Babı Ali baskınını değerlendirirken şunu öncelikle belirtmek lazım. Ee, hani İttihat Terakki'nin dokuz yıl, on yıl kesintisiz bir saltanatı, kesintisiz bir iktidarı var diyoruz ya. Böyle bir şeyin olmadığının en açık örneği Babı Ali baskınıdır. Bu adamlar dokuz yıl iktidardaysa kendi kendisine mi darbe yaptı? Bunun en açık örneği Babı Ali baskınıdır. Şimdi Birinci Balkan Savaşı çıktığı zaman Hürriyet ve İtilaf Fırkası destekte Gazi Ahmet Muhtar Paşa kabinesi iktidardadır. Yönetim onlardadır. Fakat süreci çok kötü idare etmişlerdir. Dönemin Hariciye Nazırı Noradukyan Efendi Rusların vermiş olduğu teminata güvenip Balkanlardaki yüz yirmi tabur talimli askerimizi terhis etmiştir. E tabi Birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda da bütün cephelerde ne yazık ki muharip olmuşuzdur. E, Gazi Ahmet Muhtar Paşa kabinesinde istifasının sonucunda sadaret makamı, makamına Kamil Paşa getirilmiştir. Kamil Paşa'nın getirilme nedeni de İngilizlerle arası iyi, Balkan bunalımını çözerse o çözer e, düşüncesindedir. Fakat yeni kabine Edirne'nin Bulgarlara teslim edilmesi konusunda e, ne yazık ki teslimiyetçi bir politika sergiliyorlar. Tabii bunun sonucunda da Vefa'da Emin Beşen'in evinde İttihatçılar bir toplantı düzenliyor. Toplantıya Said Halim Paşa, Hacı Adil Bey, Talat Bey, tabii o zaman Bey'dir daha paşa olmamıştır. Ziya Gökalp, İzmitli Mümtaz, Kara Kemal, tabii ev sahibi Emin Beşe, Yine Miralay İsmail Hakkı, Mithat Şükrü, ardından Fethi Okyar, Cemal Binbaşı Cemal'dir Cemal Paşa o zaman, Doktor Nazım Bey, Mustafa Necip Bey katılmış. Talat Bey toplantıya başkanlık eder. Baştan sona kadar hükümetin düşürülmesini savunur. Fakat katılımcılar ikna edemez. Burada cemiyet içerisindeki e, demokrasinin, cemiyet içerisindeki istişarenin de önemini görüyoruz. Çünkü e, toplantıya liderlik eden adam hükümeti düşürelim, darbe yapalım bir nevi. Yani darbe yapalım diyor. Fakat çoğunluk bunu kabul etmiyor. Hatta e, Fethi Okyar'ın güzel bir sözü vardır orada. Meşrutiyete yakışır bir cemiyet olalım. Kaldırın bu ihtilal darbe söylemlerini der. İkna olmaz kimse zaten. İlk toplantıya Enver Bey katılamamıştır. Enver Bey e, İzmit'tedir o sıra. İzmit'te olduğu için katılamaz ilk toplantıya. Görevlidir İzmit'te. İkinci toplantıya Enver Bey katılır. Talat Bey zaten onun katılmasını çok ister. Aynı fikirdelerdir. İkinci toplantıda Enver Bey bütün karşı çıkan herkesi ikna eder ve Babıali baskını planlanır. Baskın yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç tarihinde Enver Bey, Enver Bey liderliğinde, burayı düzeltelim. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç tarihinde Enver Bey liderliğinde Babıali baskını gerçekleştirilir. Tabi baskın sırasında kan dökmemek, çatışmaya girmemek en büyük arzusudur cemiyetin ama Harbiye Nazırı Nazım Paşa'nın Babıali basan İttihatçılara küfürler, hakaretler savurması sonucu oradaki çatışmada e, ne yazık ki Harbiye Nazırı Nazım Paşa öldürülmüştür. Tabi Enver Paşa da sonraki süreçte Talat Paşa da Nazım Bey'in öldürülmesini hiçbir zaman onaylamamışlardır. Hatta Enver Paşa bizim maksadımız Nazım Paşa'yı vurmak değildi der. E, bunu görüyoruz kaynaklarda. Tabi Babıali baskını sonucunda silah zoruyla Kamil Paşa istifa ettirilir. Hatta Enver Paşa orada şey der, milletin arzusuyla ibaresini ekleyeceksinler istifa dilekçesine. Bunu da eklettirir. Ardından e, Mahmut Şevket Paşa İttihatçılar tarafından sadaret makamına getirilir. Tabi Babıali baskını bir darbedir. Fakat planları hazırlayan kadrolar asker ve sivil kadrolardır. Bunların hepsi asker değildir. Talat Bey asker değildir. Ziya Gökalp toplantılarda bulunmuş. Bu da asker değildir. Asker ve sivil kadrolar hazırlamıştır Babıali baskınını. İttihat Terakki silahla Halaskâr Zâbitân grubuna karşı silahla kaybettiği iktidarını tekrar silahla bir darbeyle almıştır. Babıali baskını sonucunda da İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin imparatorluk üzerindeki iktidarı resmen başlamıştır artık.
Anladım hocam. Hem dizilerin etkisi hem de aslında gündemde olan, siz de hemen sorumu anladınız.
<laughs>
Ee, hem dizilerdeki gördüğümüz hem özellikle sosyal medyada e, çok konuşulan, kahvehanedeki dayıların çok fazla gündeme getirdiği bir mesele.
Eyvallah.
Bir mason ilişkisi var. Buna bağlı olarak e, tartışmaları da aslında çok fazla gündeme geliyor. E, hem bilgi eksikliğinden kaynaklı hem de aslında e, gizemli konular insanların dikkatini çektiği için aslında belki de gündeme geliyor bu. Osmanlı Devleti'nin sona erdiği süreçteki mason etkisi ve İttihat ve Terakki Cemiyeti arasındaki masonluk ilişkisi bulunuyor mu? Veya gerçekten bir masonluk durumu var mı?
Şimdi masonluk çok magazinsel güzel bir soru. <laughs> Halkın sevdiği, gizemli e, mason locaları, karanlık örgütler. <laughs> Şimdi mason locaları İttihatçıların gizlenmeleri, rahat ve serbest hareket edebilmeleri için bir paravandır. Çünkü kapitülasyonlar gereği e, Avrupalı devletlerin, büyük devletlerin nüfuzu altındadır mason locaları ve buralara müdahale imkanı yoktur. Fakat cemiyet gizli teşkilatlanan, gizli toplantılar yapan bir cemiyettir. Mason locaları dışında herhangi bir yerde toplantı yaptıkları zaman Sultan ikinci. Abdülhamit'in hafiyeleri tarafından kısa bir şekilde yakalanabilirler veya ihbar edilebilir. Bunu göze almadığı için cemiyet mason localarını bir paravan olarak kullanmıştır. Cemiyetin bütün üyeleri mason değildir. Ve mason olanların mason olmayanlar üzerinde bir üstünlüğü olmadığı gibi mason olmayanların da mason olanların üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Ve eşitlik ilkesi burada ön plana çıkar. Tabii bu masonluk dedikodularının yıl olmuş iki bin yirmi beş hala <laughs> sürüyor olmasının tarihsel döngüsüne baktığımız zaman bir dönem İttihat ve Terakki Cemiyeti içerisinde yer almış, ardından İngiliz Muhipler Cemiyeti Başkanlığı'nı yapmış e, Miralay Sadık Bey çıkarır ilk bu mason dedikodularını. İttihatçılar masondur dedikodularını ilk o çıkarır. Daha sonra İngilizlerin İstanbul Elçiliği tarafından da bu dedikodular devam ettirilir ve günümüze kadar bir kar topu misali yuvarlana yuvarlana büyür. Şimdi masonluk konusunda ilk başta tabii herkesin aklına Talat Paşa gelir. Talat Paşa masondu, mason üstadıydı. Fakat şöyle bir şey var. Talat Paşa dahil olmak üzere o dönem herkese masonluk dersi verebilecek kadar iyi bir mason üstadı olan Doktor Rıza Tevfik sırf Sultan ikinci. Abdülhamit'i yücelten bir şiir yazdığı için günümüzde hiç eleştirildiğini ben duymadım. Sen duydun mu?
Yok, ben de duymadım.
<laughs> Sen de duymadın. E, bu durum tarihi bakış açısıyla çelişir. Ayrıca Talat Paşa masonluğu kullanmış, Doktor Rıza Tevfik ise kabullenmiştir. Hatta İngilizler İstanbul'u işgal ettiği zaman İttihatçı masonların isminin yazılı defterlerini İngilizlere veren adamdır Doktor Rıza Tevfik.
Orada da bir ihanet süreci gerçekleşmiş.
Orası da sana kalsın yorumlaması. <laughs> Eyvallah.
Burada aslında notlarımın arasında yoktu ama şimdi aslında birazcık aklıma düştü. Ee, Ee, İttihatçılar masonların yanına gidiyor, saklanıyor. İşte İttihatçılar toplandığı zaman hafiyeler
Saklanıyor demeyelim. Toplantıları burada yapıyorlar.
yapıyorlar.
Evet.
Ee, İttihatçılar kendi arasında görüşme yaptığında hafiyeler geliyor ama masonlar yaptığında hafiyeler gelmiyor.
Evet. Bunun nedeni kapitülasyonlar.
O zaman Abdülhamit döneminde masonlara ayrıcalık verildi olarak da adlandırabilir miyiz bu durumu?
Ee, masonlara ayrıcalık demeyelim. Şimdi kapitülasyonların döngüsünü biz Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'dan itibaren başlatabiliriz. Kapitülasyonlar başlangıçta verdiğimiz zaman bizim faydamıza olan şeylerdi. Haçlı Birliği'ni kırmak için, e, ticaret yollarını canlandırmak için verdiğimiz ayrıcalıklardı. Fakat on dokuz yirminci yüzyıllara geldiğimiz zaman kapitülasyonlar hatta daha da öncesinde devletin başına bela olmuş bir imtiyazdır. Neden? Çünkü e, bir yerde İttihatçılar veya herhangi bir e, muhalif grup toplandığı zaman hafiyeler kolay bir şekilde burayı basabilir. E, çünkü mason locaları büyük devletlerin nüfuzunda oldukları için ikinci. Abdülhamit'in hafiyeleri mason localarına giremiyor. Tabii bu bir ayrıcalıktır mason localarına ama bunu tabii ikinci. Abdülhamit'le bağdaştırmak doğru olmaz. Kapitülasyonların vermiş olduğu bir katkıdır onlara.
E, bu kadar gözüküyorlarsa o dönemde özellikle yazılan bazı yazılarda, bazı e, günlüklerde masonların gizli bir teşkilat olduğu da aslında söyleniyor. Biraz gündemden aslında uzaklaştım ama masonların gizli bir cemiyet olduğu iddia ediliyor, söyleniyor.
Hı. Evet.
Ama e, dediğiniz yönlerden de adamlar açık açık faaliyetlerini sürdürmüşler. Burada anlatılanların ötesinde acaba adamlar gerçekten var mıydı?
Vardı vardı. Mason locaları var. Tabii ki vardı. Sadece e, <laughs> beş tane dünya yöneten beş aile.
<laughs> Beşli aile vesaire yok.
<laughs> Onda başka bir programda.
<laughs> Orayı tartışalım hocam.
<laughs> Mason locaları var ama.
Aklıma gelen bir sorulardan bir tanesi de şimdi futbol taraftarları, işte holiganlar aslında son dönemde çok dile getirdiler.
Evet.
Biraz da gündeme geliyor bu. Ee, önceki sorularda da aslında siz biraz değindiniz bu konuya. Ee, dediğim gibi biraz da, da gündemde de bulunuyor. Bir tartışma, bir konu var. Bu da Doktor Nazım Bey'in Atatürk'e suikast davasında yargılanıp idam edilmesini İttihatçıların rejimle olan sorunları olarak görmek mümkün müdür? Doktor Nazım Bey Atatürk'e ihanet mi etmiştir?
Ahmet iyi sorular hazırlamışsın.
Teşekkür ederim hocam.
Hangi takımlısın?
Ben takım tutmuyorum.
<laughs> Ben iyi bir Galatasaray taraftarıyım. <laughs> ee, soruna dönecek olursak. Şimdi milli mücadele İttihatçı bir organizasyondur Muhammed. Tümen üstü ve tümen birliklerine kumanda eden birliklerin içerisindeki komutanların hepsi İttihat ve Terakki mensubudur. Bunu açık bir şekilde kaynaklarda görüyoruz. Doktor Nazım Bey de yurt işgali altındayken vatanın kurtarılması için mücadele etmiş önemli bir İttihatçıdır. Mustafa Kemal Paşa'ya karşı tabii ki bir suikast girişimi oldu. Ee, önceden haber edildi bu. Ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk tabii tedbirlerini aldı. Ee, İstiklal mahkemeleri kuruldu. Yapılan yargılamalarda Ziya Hurşit de mahkemede itiraf ediyor zaten bir suikast girişiminin olduğunu. Fakat bu suikast girişiminde bazı cemiyet mensubu kişiler vardır. Bunu görüyoruz. Ancak İttihat ve Terakki Cemiyeti işin içinde fiilen bu teşebbüsün içinde bulunmamıştır. Yer almamıştır.
Ee, tabii İstiklal Mahkemeleri kurulduktan sonra bu yargılamalarda Mustafa Kemal Atatürk'e suikast girişiminde Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Kazım Karabekir gibi isimler de yargılanmış. Ama yine bu isimlerin de suikast girişiminden haberi olduğuna dair bir belgeye rastlamadık daha. Bu nedenden dolayı ortada bir suikast davası var. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'e bir suikast planlanmış, düzenlenmeye çalışılmış, bir teşebbüs var. Ama dava içerisinde sonradan başka şeyler de eklenmiş. İşte Ankara'da görülen siyasi davayla da İttihat ve Terakki tarihe intikal etmiştir. E sonuç olarak suikast davasında Ankara mahkemelerinde biz İttihat ve Terakki'nin İstiklal Mahkemesi'nde yargılandığını, bir siyasi dava haline aldığını görüyoruz. Doktor Nazım Bey de Ankara'da idam ediliyor. Ancak Doktor Nazım Bey'in suikast teşebbüsüne karıştığına dair ne o dönemde net bir belge vardır ne de günümüze gelen elimizde mevcut olan kesin bir delil vardır. Yani Doktor Nazım Bey'in bu teşebbüse karışıp karışmadığına dair bir belge yok elimizde.
Bunu son dönemde gündeme gelmesi yüksek ihtimal o zaman futbolla aslında e, eşleştirebiliriz. Doğru mudur?
Doğru. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Doktor Nazım Bey asılma nedeni, idam edilme nedeni Mustafa Kemal Atatürk'e suikast teşebbüsü. E tabi tarihe böyle geçtikten sonra e, bir de beste yapınca taraftar böyle tarihe intikal ediyor.
Konu buraya doğru ilerlemiş oldu.
Tabii.
Hocam şu özellikle son dönemde kameralarda veya diğer haber gündemlerinde biraz öne düşüyor.
Evet.
Ee, tabii birkaç sorum kaldı. Ee, hem siyasi partilerin dile getirmesi hem de Nazi gençlerine benzeyen bazı oluşumlar kendilerini İttihatçılık üzerine, İttihatçının modern yüzü olarak vekil olarak adlandırıyorlar kendilerini. Bunu göze alarak tarihsel figürleri günümüz siyasi gözlüğüyle değerlendirmek doğru mudur? İttihatçıları günümüz yorumuyla adlandırmak, tartışmak mantıklı mı?
Şimdi ilk soruda dedik ya, merhum Talat Paşa, şehit Talat Paşa demiş, e, yönetmesi çok müşkül bir durum. Cemiyetin ne olduğunu Talat Paşa net bir e, cevabını veremezken günümüzde dediğin gibi insanların kolay bir şekilde ben İttihatçıyım, ben Enverciyim, Talatçıyım demesi bana da garip geliyor. Çünkü e, yıllardır İttihat Terakki çalışan bir insanım. Hala ben İttihatçıyım. Ya zaten oncuyum, buncuyum demeye gerek yok. O ayrı bir konu tarihçi olarak ama kolay bir şekilde herkes İttihatçıyım dememeli bence. Çünkü zor bir durumda, zor bir dönemeçte vatanı, imparatorluğu kurtarmak için adımlar atmış bir cemiyettir İttihat Terakki. Şimdi tarih şahsiyetleri değerlendirirken de objektif ve çağın şartlarına göre değerlendirme yapmamız lazım. Neden? Çünkü her tarihi kişilik yaşadığı çağın sosyal ve siyasi ortamı farklıdır. Şimdi on dokuz yirminci yüzyılın sosyal ve siyasi hayatıyla günümüzün sosyal ve siyasi hayatı aynı değildir. Bu nedenle geçmişe günümüzün perspektifiyle bakmak yanlış olacaktır. Zaten mol, e, zaten melekler ya da robotlar tarihiyle konuşmuyoruz.
Çünkü konuştuğumuz olayların baş aktörleri insan. Hata yapabilirler. Doğruları da vardır, yanlışları da vardır. Şimdi tarihin amacı da zaten nedir? Doğruları ve yanlışları ele almaktır. Bir amacı da budur tarihin. E bugün seninle birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni e, konuştuk. Biz geçmişte de bu coğrafyada yaşıyorduk. Gelecekte de bu coğrafyada yaşayacağız Allah'a şükür. Şanlı bir tarihe de sahibiz. Bu nedenle yapmamız gereken en önemli şey her olayı kendi içerisinde, kendi döneminde objektif bir şekilde ele almak. Şimdi iki bin yirmi beş yılındaki bakış açısıyla bin dokuz yüzlü yıllardaki bakış açısıyla Enver Paşa'yı anlayamaz. Veya Sultan ikinci. Abdülhamit'i anlayamaz. Bu nedenle bir grubun ben çok iyi İttihat Terakki mensubuyum, bir grubun ben çok iyi Sultan Abdülhamitçiyim, buna gerek yok. Sultan ikinci. Abdülhamit de bizim, Enver Paşa da bizim, Talat Paşa da bizim, Cemal Paşa da bizim. Bu nedenle bu insanları ele alırken objektif bir şekilde ele almak çok daha doğru olacaktır.
Tarihsel karakterleri, tarihsel olayları biraz taraftar gibi değil de bir dinleyici, bir okuyucu olarak okumak daha mantıklı olur o zaman.
Tabii taraftar olarak şimdi Galatasaraylıyım dedim. Maç izlerken e, haklı da olsan haksız da olsan takımının kazanmasını istiyorsun. Ama tarihi liderlere, şahsiyetlere bakarken hepsi bizim zaten.
Bu şekilde bağlayamayız.
Tabii. Hepsi bizim.
Hocam aslında sizinle çekimden önce birazcık konuşma fırsatı yakalamıştık. İşte diğer sorularımı orada iletmiştim ama şurada şimdi birkaç konu da aklıma geldi.
Tabii.
Günümüzde İttihatçılık üzerinden değerlendirme merkeze almamalıyız dedik ama İttihatçılar muhalif bir kanat. Bunu günümüzde değerlendirmemiz gerekirse İttihatçılar günümüzün muhalif kanadı olabilir mi?
Olamaz. Hayır.
Yoksa günümüzün iktidar tarafına yakın olanların mı İttihatçı olarak değerlendirmesi doğru olur?
Şimdi İttihat Terakki dediğimiz cemiyet Muhammed içerisinde farklı din ve ırka mensup insanları barındırır. İçerisinde cumhuriyetçi de vardır, saltanatçı da vardır, Türkçü de vardır, liberal de vardır. Şimdi e, ne muhalif kesime oturtabiliriz bunu, ne iktidar kesime oturtturabiliriz. Neden bunu yapamayız? Çünkü e, cemiyetin lider üç isminden bahsedeyim ben. Her dönem lider kadrosunda değişiklikler olmuştur ama damga vuran Talat, Enver ve Cemal üçlüsüdür. Şimdi Cemal Paşa Türkçülüğü ön plana çıkan bir insan. Ee, biraz daha cumhuriyetçidir Talat Paşa. Enver Paşa Türk İslamcıdır. Şimdi muhalefette nereye oturtacaksın bu ismi, iktidarda nereye oturtacaksın? Ama bizde ikinci Abdülhamit ve İttihat Terakki e, ne yazık ki çarpışmaları, çarpışma kötü bir tabir ama ne yazık ki böyle oluyor. Ben Abdülhamit'i sevmiyorum. Hayır ben İttihat Terakki'yi sevmiyorum. Halbuki ikisi de bizim. Niye sevmiyorsun? İkisinden de gerekli dersleri almak lazım. Onun için işte ben muhalifim, İttihatçıyım. Ben muhalif değilim, Abdülhamitçiyim. Böyle bakmamak lazım olaylara. Çünkü iki tarafta kendi içerisinde ele almak çok daha makul olacaktır.
Anladım hocam. Aslında bir yandan da şu yapılabilir. Yani kime yakın olduğunu, kimin neler yaptığını okumak gerekir. Bunu düşünmek için Bu alanda çalışma yapmak isteyen genç araştırmacılara ne tavsiye edersiniz? Bu genç araştırmacılar hangi kaynaklara bakmalı, kimleri dinlemeli, kimlerin yolunu ilerlemeli? Bu konuda hangi lokasyonlarda, nerelerde bulunmalı?
Şimdi biz bu konuları zaten son dönemlerde çok fazla konuşmaya başladık. Daha önce İttihat Terakki çok da konuşulan bir şey değildi. Tarih konusu değildi o kadar. Öncelikle tabii bu işlere girecek insanın bir iyi bir Osmanlı Türkçesi, iyi bir yabancı dili olması lazım. E, ardından hem güncel ikinci el kaynakları hem birinci el kaynaklara hakim olması lazım. Bu konuda e, Sayın Hocam Profesör Doktor Hasip Saygın'ın güzel çalışmaları var. Onlar takip edilebilir. Murat Bardakçı Hoca'nın, Profesör Doktor Erhan Afyoncu Hoca'nın güzel çalışmaları var. Bunlar takip edilebilir. Feroz Ahmet'in çalışmaları takip edilebilir. Şükrü Hanioğlu'nun, e, yine merhum Mustafa Çalık Hoca'nın çalışmaları takip edilebilir. Tabii bu çalışmaları yaparken de e, senin de bahsettiğin gibi az önce bir fanatizm olmamalı. Tamam, ben Enver Paşa'yı çok severim. Ama Enver Paşa yazarken hatalarını halı altına itmemek lazım. Onlar da yazmak lazım. Veya e, İttihat Terakki'yi çok seversin. İkinci Abdülhamit'i çok seversin. Ama dönemin şartlarını ele almak en önemli önerim olacaktır onlara.
Anladım hocam. Sorularım genel anlamda bu şekildeydi. Sizin eklemek istediğiniz son bir cümleniz var mı?
Çok teşekkür ederim. Baya faydalı, baya güzel bir konu oldu. İnşallah serinin devamı gelir.
İnşallah hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.